Şekil 1'deki yüklerin sahip olduğu elektriksel potansiyel enerjinin değeri EP kadarsa hemen burada bir durdurduk. Hemen yazalım. K çarpı Q çarpı 3Q bölü D. Bakın bu potansiyel enerji ve potansiyelde D kare değil D var ve eksiler formüle yazılır. Tamam mı? Buna sonra EP demiş. Yani KQQ bölü D hep yazacaksın. Katsayın kaç? 3. 3 katsayıya EP düşmüş. Şimdi diyor ki şekil 2'deki yüklerin potansiyel enerjisi kaç EP'dir? Yani ilkiyle kıyasla kaç katıdır diye sormuş. Bu üçlü üçgen sistemlerinde ikili ikili hepsini ayrı ayrı bulup 3 tane işlem yapıp topluyorsunuz arkadaşlar. Yani mesela isim koyalım. X, Y, Z diyelim. Bakın X, Y'yi, Y, Z'yi bir de X, Z'yi bulup toplayacaksın. Hemen X, Y. K2Q çarpı 2Q bölü D. Hemen YZ K2Q çarpı 3Q bölü D. Hemen XZ K2Q çarpı 3Q bölü D. Burada kolaymış arkadaşlar çünkü eksi yok. Eksi olduğunda da eksi olarak yazacaksınız. Bu dediğimi unutmayın. Bunları toplayıp sistemi bu şekilde buluyorsunuz. Katsayılardan yola çıkın. İlkinde 2 kere 2'den 4. Şurada kaç? 2 kere 3'ten 6. Burada da 6. 6 6 12 4 daha kaç etti? 16. Şimdi sen ilkine 3 demiştin. 3'e EP düştüyse 16'ya ne düşer? 16 bölü 3 düşer.